Aa, günaydın, günaydın o. Aa, o da ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar benim sol kolum yok. Siz de görüyor musunuz benim gördüğümü? Aa, hayır olamaz olamaz. Ne oluyor bana böyle, ne oluyor? Aa, ay, ya bu şaka olmalı, bu bir rüya olmalı. Hemen gidip elimi yüzümü yıkayacağım. Hayır olamaz olamaz. Bu ne? <laughs> Bu ne böyle benim başıma geldi. Tamam şöyle bir elimi yüzümü yıkayayım. Tamam yıkadım yıkadım yıkadım. Eee arkadaşlar şu tipime bakın, olamaz. Şöyle aynadan bir bakalım kendimize. Hayır olamaz, aynada bile bir tane kolum yok. Ulan git ayna buradan git. Arkadaşlar ya ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ay, ay çok kötü şeyler başıma geliyor, çok kötü şeyler. Arkadaşlar şimdi ben ne yapabilirim ki burada? Ben ben bir dışarıya çıkayım. Ya bilmiyorum, belki birisi bana bir şey yapmıştır. Bir şaka yapmak falan istemiştir. Şöyle hemen iniyorum, hemen iniyorum. Ee, çok korkunç burası, çok korkunç. Allah'ım karnım da aç. Ben bugün okula gidecektim ya. Niye böyle şeyler başıma geliyor benim? Şöyle açalım kapıyı. Ha evet, büyücü kadın orada. Belki ona bir şeyler sorabilirim. O iyi birisi aslında yani. Şöyle bir soralım bakalım. Şey büyücü abla, büyücü abla, koluma bir şeyler oldu benim bak. Hiçbir şey yok ama kolum bir anda gitmiş. Ne oldu benim koluma?
Hmm, şöyle bir bakalım. Senin kolunu kara büyü yapmışlar Edasu.
Ne? Kara büyü mü yapmışlar? Olamaz olamaz. E, ben bunu nasıl geçireceğim o zaman? Nasıl geçireceğim?
Edasu sen çok güçlü bir kızsın. Sen onların mağarasını bulup onları yenersen bunun şeyini de bulabilirsin. Yani panzehiri var bunun. Gidip onu hemen bulabilirsin.
Panzehri mi var? Allah ben nelerle uğraşacağım şimdi ya. Neyse şöyle ya yerini biliyorum galiba ben o mağaranın az çok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar benim kolumun yeri <laughs> geri yerine gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu şu an ama şu an beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Şimdi o mağaraya doğru yola çıkmamız lazım. Şöyle arabaya mı binsem ya? Benim motorum vardı ha. Şuradaki motorumu binelim. Şöyle bir U çekeceğiz arkadaşlar şuradan. Şimdi şöyle gidiyorum arkadaşlar o mağaraya doğru. Biliyorum büyücülerin mağarası orası. Büyücü kadın bana yardım etti en azından. Şimdi ne olduğunu... Aa, fil ne yapıyor burada? Şimdi şuradan ineceğiz bakalım. Evet. Aa, şimdiden çok korkunç duruyor burası. Bakın büyülü deniz kızları var burada. Şu sandıkta. Oo, bu sandıkta çok güçlü silahlar varmış. Bunları bir alalım bakalım. Bunlar bizim çok işimize yarar belki. Ya tek elimle de bu silahları biraz zor kullanacağım ama olsun arkadaşlar. Ben bu kolumu geri yerine getireceğim. Yani yoksa ben de Edasu değilim. Şöyle açıyorum bakalım kapıyı. Allah! Ay, şimdiden bana vurmaya başladılar. Olamaz. Şöyle vuruyorum arkadaşlar, bunları vuruyorum. Ulan bakın arkadaşlar hepsi Bana doğru nasıl geliyor? Benim bu kötü deniz kızlarını öldürmem lazım. En azından hala uçma yeteneğimi kullanabiliyorum da bir şeyler yapabilirim yani arkadaşlar. Şöyle şu biten silahları da bir alava atıverelim. Şöyle arkadaşlar bu büyücüleri öldürüyorum ben şimdi arkadaşlar. Bu büyücüleri öldürüyorum. Hepsinin ölmesi lazım. Ulan biz, siz benim kolumu nasıl böyle kötü yaparsınız ya arkadaşlar ya. Benim hep başıma böyle kötü şeyler geliyor işte. Ne yapabilirim? Neyse bu büyücü cadıları öldürmem lazım. Şimdi şu deniz kızlarını da vuracağım. Çok kötü kişilere benziyor bunlar ya. Of arkadaşlar umarım kolumu yerine getirebilirim. Şöyle öldürdüm bunları da şöyle. Evet. Şimdi bu, bu ne ya? Ha bu bomboş bir şeymiş. Şimdi burada bir kapı var arkadaşlar. Bu kapıyı açmak için bizim bir kilide ihtiyacımız var. dört artı dört kaç eder diyor. Arkadaşlar dört artı dört kaç eder yorumlara yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. dört artı dört hmm, galiba sekiz eder. Aa evet burada anahtarımızı bulduk. Şimdi ah Allah! Açar açmaz karşımıza bizim düşmanlar geldi. Arkadaşlar çok korkunç bunlar ya. Kartun ketler varmış burada da olamaz. Evet bunları vurduk. Şimdi buradan buradan yukarıya nasıl çıkacağız? Ha şu bitkileri biraz kırmam lazım. Ha geçtim arkadaşlar buradan. Allah burada da kartun ketler var arkadaşlar. Korkunç kartun ketler burada da var, olamaz. Şöyle. Evet burayı da hemen hızlıca temizleyiverdim. Ya şurası ne? Burası çok tuhaf durmuyor mu sizce de? Şöyle yosunlu taşlar falan var. Şöyle. Ee, bu sandık bomboş ama buranın içinde hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ya kolsuz da çok komik durmuyor muyum? Şu tipime bakın. Ya e, burada da hiçbir şey yok galiba. Benim şu merdivenlerden çıkmam lazım. Evet bakalım. Çıkıyorum çıkıyorum. Allah e burası da bomboş. Ne kadar tuhaf bir yer var böyle. Korkuyorum ama karşıma daha kötü şeyler de çıkabilir benim. Evet bunlar neymiş ya? Aa bunlar ne kadar tuhaf bir şeymiş böyle <laughs> arkadaşlar. Ay canımı yaktı biraz. Bu ne, buz parçalarına benziyormuş bunlar da. Şöyle arkadaşlar şu silahı aldım. Bakalım ee, buradan nasıl çıkacağım ya? Buradan yine o çalılıkların arasından geçmem lazım. Allah bunlar da ne böyle arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya şu tiplere bakın. Bu ne korkunç. Bu ne ya? Korkunç melekler gibi bunlar da. Ya çok tuhaf bir yermiş arkadaşlar burası. Ben korkmaya başladım biraz. Neyse ama kolumun geri gelmesi için her şeyi yaparım. Kendimi kurtarabilecek tek kişi de benim zaten. Şöyle arkadaşlar hepsine vuruyorum bakalım. Şöyle bakın rüzgar silahıyla hepsini şöyle arkaya doğru yolluyorum bakalım.
Şimdi ulan siz mi varsınız daha? Şöyle vuruyorum onları, vuruyorum. Evet. Şunlara bir atıverelim. Evet, şimdi buradan yukarıya doğru çıkmamız lazım sanırım. Ve burada neler varmış? Burası boş. Şimdi şu çalılıkları yine kazmak zorundayım ya. Aa, burada da mı bunlardan var arkadaşlar? Olamaz ya. Neyse hepsini öldüreceğim şöyle. Evet, öldürdüm galiba. Ay çok korkunç bir yolculuktu <laughs> arkadaşlar. Çok korkuyorum. Şimdi e, burada bir sandık varmış. Bunu açmam lazım. E, bakıyoruz. Aa, burada da yine bir anahtar çıktı bize. Bu daha değişik bir anahtar tabii. Bununla neyi açacağız acaba? <gasps> Arkadaşlar bu da ne böyle? Aa, çok korkunç. Çok korkunç. Arkadaşlar ejderha bana doğru geliyor, görüyorsunuz. Aa, arkadaşlar bu ejderha çok korkunç. Aa, bana nasıl vuruyor? Hemen bu ejderhayı öldürmem lazım. Yoksa başka türlü ben hayatta kalamam arkadaşlar. Yoksa bana kara büyüyü bu ejderha mı yaptı arkadaşlar? Olamaz. Şöyle biraz onu aşağı doğru iteklemeye çalışıyorum da gitmiyor ki. Ay arkadaşlar ya a, yere düştü ama benim seni hemen öldürmem lazım. O yüzden şöyle bu silahımı da aldım. Aa, çok korkunç. Şöyle vuruyorum arkadaşlar bunu. Benim hemen bunu öldürmem lazım. Başka türlü olmaz. Ulan sen kimin adam, adamısın ejderha? Söyle bakalım, söyle. Şöyle Allah, şu, şu silah geri dönelim arkadaşlar. Öbürleri pek çalışmıyor sanırım. Şöyle öldürüyorum bakalım kız, kırmızı ejderhaya. Çok korkunç gözüküyor. Aa, gelme bana doğru, gelme. <laughs> Arkadaşlar. Çok korkunç gözükmüyor mu sizce? Ay şunu biraz da şöyle alev silahıyla vuralım. Hadi ölmem lazım artık ama kırmızı ejderha ya. Sen ne kadar güçlüymüşsün böyle. Evet şöyle öldürmeye çalışıyorum. Hadi öl artık, öl. Aa, ya yeter artık. Silahlarımın mermisi bitti ama sen ne yapıyorsun? Aa, arkadaşlar olamaz olamaz. Şöyle ay bana nasıl vurdu arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle öldürüyorum bakalım, öldürüyorum. Aa, arkadaşlar olamaz. Ay. Aa. Şöyle vuruyorum bakalım, vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Şöyle. Şuradan kendime yeni silahlar alayım biraz. Aa, ya ne kadar ne kadar güçlüymüşsün sen böyle ya. Yeter ejderha, öl artık. Aa arkadaşlar ya bu ne böyle? Ne kadar güçlü bir ejderhaymış bu. Hadi öl artık sen de be. Aa vallahi yoruldum ya. Of. Hadi bana da vuramıyorsun zaten. Öl artık sen ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu ne böyle? Evet. Ya şöyle seni bir aşağıya yollayamaz mıyım ya? Of, şöyle geç bakalım şuraya. Hah, geç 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 geç. Ha arkadaşlar olamaz, mermim mi bitti benim? Ne oluyor? Ne oluyor? Hah, gel bakalım şöyle gel. Ben seni seni bir aşağı yollamaz mıyım? Gel böyle gel.
Gel gel. Gelmiyor musun ejderha? Şöyle. Hah, evet arkadaşlar aşağı itmeyi <laughs> başardım ejderhayı. Ölmüştür zaten. Şimdi Şimdi arkadaşlar nerede o anahtar? Şu boş silahları şöyle bir koyuvereyim. Şöyle anahtarımı aldım bakalım. Şimdi şurayı açacağız. Hah, evet gizemli sandığı da bulduk. Evet panzehrim de buradaymış. Evet sonunda. Arkadaşlar kesin Keko ve Minyon ikilisinden biri yaptı bunu biliyorum. Onlar bana düşman zaten. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoyu izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Kanalıma abone, <laughs> abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.